Rüyada konuşan kedi görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada konuşan kedi görmek. Bu rüya beklenmedik gelişmelere, kişinin hayatında meydana gelecek ilginç olaylara, uzun süredir takip ettiğiniz bir inancın eksik taraflarını görüp bırakmaya veya radikal kararlara işaret eder. Rüyasında bir kedinin kendisi ile konuştuğunu gören kimse, sinsi ve kötü bir kadının getireceği haberlere inanır ve bu yüzden hata yapar. Bu rüya insanlar hakkında fitne çıkaran, duyduğu her şeyi başkalarına yetiştiren ve doğruların yanına yanlışları da katan bir kimse ile tabir olunur. Rüyasında bir kedinin kendisine kötü bir haber verdiğini görmek, gerçek hayatta güzel bir havadis almaya veya mutlu olmaya işarettir. Bazı ilimler demiştir ki kedinin verdiği habere itibar edilmez. Rüyada kedinin güzel öğütler vermesi. Rüyasında bir kedinin kendisine güzel öğütler verdiğini ve hak yolunda konuştuğunu gören kişi, gerçek yaşamında kötü bildiği bir kimseden iyilik görür ve bu rüya suizan ettiğiniz için haksızlık yaptığınıza veya insanlar hakkında bilinçsizce konuştuğunuza işarettir. Böyle bir rüya kendisine itibar edilmeyen bir kadının aslında doğru yolda olduğunun ve insanları da güzel olana yönlendirmek istediğinin göstergesidir. Rüyada kedi ile konuşmak. Rüyasında bir kedi ile konuşan, kendisine hizmetçi tutar veya bir gruba lider olur. Bu rüya dünya hayatında rahatlamaya, kişinin maddi anlamda güçlenmesine, kendisine hizmet edecek kişilere sahip olmasına, komuta etmeye, liderlik yapmaya yorumlanmaktadır. Bir kedi ile sohbet eden kişi, güçsüz ama onurlu bir adamla gerçek hayatta ilişki kurar ve onunla vakit geçirir. Rüyada kedi görmek. Kedi sizin düşmanlarınızı temsil eder, ancak bu düşmanlar size çok zarar vermese de suyu bulandıran insanların varlığına yorumlanır. Videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.